Bir anımı anlatacağım. Bir gün ben okuldaydım. Ve yaramazlık yaptığım için annem kaplumbağamı satmıştı. Kim bilir kim hangi çingenenin yanında yazıyor. Çok üzülüyorum ya. Çok üzülüyorum. Anne bana hep yem veriyordum. Balkona uğruyordu, nefes alıyordu. İnşallah o çingeneyi bulurum da gebertirim. Şu an bu videoda zaten YouTube'a yükleyemiyorum. El kadar veredim. Yükleyeceğim YouTube'a falan. Bu video silinecek gidecek. İnşallah kaplumbağamı bulurum. Benim önüme benim kaplumbağam olmadığı kaplumbağayı senin kaplumbağan diye sevindirip getirme. Kaplumbağam bana bulan.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.